Fatih Altaylı, dokuz Temmuz iki bin yirmi üç. fatih altaylı nokta com nokta tr. Gülmeyi de yasaklayın. Hepsi de iktidar torpillisi, yasak talep ediyorlar. Balıkesir Sivil Toplum Platformu adı altında bir bildiri yayınlamışlar. Festivallerin yasaklanmasını istiyorlar. Şaşırtıcı mı? Tabii ki değil. Geçen yıl başlamışlardı. Bu yıl kaldıkları yerden ve daha örgütlü biçimde devam ediyorlar. Geçen yıl tarikat ve cemaat temsilcileri olarak valilere, kaymakamlara baskı yaparak yasaklattılar bazı festivalleri. Bu yıl daha organize sivil toplum kuruluşları adı altında. Yemin ederim yazarken sinirlerim oynuyor, kafam kaşınıyor. Sözde ahlak bekçisi reziller. Gençler, hatta orta yaşlılar gidiyor, eğleniyor. Kimi içiyor, kimi içmiyor. Size ne? Benim ahlakımın bekçisi siz misiniz? Eğlenmeyi de mi yasaklatacaksınız? AK Parti üç Y'ye karşı iktidar olmuştu. Yoksulluk, yolsuzluk ve yasaklara karşı. Bu üçüyle mücadele edecekti. yirmi bir yıl sonra geldikleri noktaya bakar mısınız? Yoksulluk hiç olmadığı kadar yaygın. Yolsuzluk vakaya adiye, yasaklarsa alabildiğine. Bir de müzik ve eğlence yasağı kalmıştı. Onu da yaptınız mı dört dörtlük olacak her şey. Ama ben onlara kızmıyorum. Toplumun tepkisizliği beni delirten. yirmi beş dernek tüm Balıkesir'i temsil edermiş gibi yasak istiyor. Kimse de sesini çıkarmıyor. Yazıklar olsun hepimize. Ne zaman insan oluruz? Cehalet bilgiyi, aptallık zekayı kovmadığı zaman. Fatih Altaylı.